Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. The Wire dizisinde son yılların popüler yapımlarından The Wire'daki Omar Little rolünü canlandıran aktör Michael Williams maalesef elli dört yaşında hayatını kaybetti. Ünlü aktör New York City'deki dairesinde ölü bulundu. Williams'ın cansız bedeninin yeğeni tarafından Brooklyn'deki evinin oturma odasında bulunduğu bildirildi. New York polisinin dairede uyuşturucu gereçlerinin bulunması nedeniyle ölüm sebebi olarak aşırı doz ihtimali üzerinde durduğu belirtildi. Adli tıptan konuyla ilgili henüz resmi bir açıklama ise yapılmadı. Sevgili izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Lütfen kanalımıza da destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini de açmayı unutmayın. Sizler abone olduktan sonra bildirim zilini de açtığınızda biz video attığımız anda anında o videonun bildirimi size gelir ve videolarımızdan hızlıca haberdar olabilirsiniz. Lütfen yorum yapmayı da unutmayın. Yorumlarınız da bizler için çok değerlidir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.